Hey sen buraya bak. Ne izlediğini bilmiyorsun ya da bilmiyorsun. Ne yapabilirim? Yani bilmiyorsan bu videodan çıkabilirsin ama ne izlediğini bilen kişi buraya bak. Sakın çıkma bu videodan. Öncelikle kendimden başlayacağım. Evet, YouTube'un yeni bir efsanesi doğuyor. Kendimden bahsetmek isterim. Çok hızlı bir giriş oldu arkadaşlar. Bu tam olarak olmadı ama ilk video için. Tamam, şimdi ismim Cih. O diğer kısmını söyleyemiyoruz. Ee, farklı bir YouTube kanalımdan Catch ismini aldım. Cih Catch yaptım. O YouTube kanalı şu an battı zaten. İşte uğraşmayacağım onun için. Ee, evet, şu an MineCraft oynayacağız bugün sizlerle birlikte. Tabii ki ilk videomuz olduğu için ısınma turları olacak bunlar. İlk iki üç video böyle bakacağız ne yapalım diye sağlayacağız bir şeyler. Sonradan böyle gerçek Minecraft'ın en derin noktalarına gideceğiz. Yani öyle bir video olacak bugün. Şimdi başlayalım. İlk önce yeni dünya oluşturuyorum. Bu arada hileleri kapatıyorum. Ee, şöyle. Bu açıyorum arkadaşlar. Bonus sandıkları açıyorum. Hiç kimse kusura bakmasın. Şimdi tek biome özelleştir. Şimdi böyle arkadaşlar sizde de gözükmüyor galiba masum. O yüzden böyle e, gidiyorum tıklaya tıklaya. Şimdi en var, en çayırları var, en çorakları var, en dağlıkları var. Şimdilik en çoraklarını oynayalım. Aha. Başladık. Öncelikle şu bonus sandığı direkt kırıyorum. Oo, şanslıyız arkadaşlar. Taş kazma geldi. Şimdi geldik şöyle. Gelelim. İlk önce şey var mıydı burada diye bakacağım. Ondan sonrasını birlikte yapacağız da inşallah şeyler vardır. Şu ne bileyim ya en şeyleri işte dilimin ucundaydı. Ha, en şeyleri vardır. Var mı? Yok mu? İnşallah.
Çünkü bir kere daha açmıştım o en çoraklarımı diye. Bakamadım ama şu end şehirleri olmazsa biz açlıktan zaten direkt öleceğiz. Bakın güneşe bakın be. Çok değişik değil mi şu an? Hiç böyle oynamadınız tabii. Ha, bu arada e, ilk videonun başında altta modlar yazıyordu. Modsuz oynuyorum şu an. Neden modlar yazdığını tam olarak anlamadım ben de. Arkadaşlar yok. Çıkıyoruz. <laughs> Şimdi tek oyuncu bir tekrar buraya gelip silelim. Yeni dünya bir oluşturalım. Çünkü yine açıyorum arkadaşlar. Yani ne oyun kuralı ya. Tek balon yapana kadar tek balon. Ee, şimdi boşluk falan fistan var. Bunları geçiyoruz. Ha. En çayırları. En çayırlarında vardı. Evet. Çok iyi hatırlıyorum. Arkadaşlar meşale toprağı kırmış. Yani dünyanın en değişik oluşumu. Ve bu arada bu şeyde bir sürü işte bunlardan oluşuyor arkadaşlar. Ama şimdilik barışçıl yapacağım. Çünkü aşırı zor bir yere geleceğiz. Birazcık, çok azıcık bir kasılalım. Ondan sonra tekrar normale veya kolaya falan alırız. Şöyle gidelim şuraya. Tabii ki de kesmeyeceğim burayı. Sadece muhabbet etmek için kesmiyorum. E, bu arada çok toksik davranırsam veya farklı konular açarsam e, şey e, yorumlardan söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar barışçıl modda bunlar bize bir şey atıyor muydu? Yok, atmıyorlarmış. Ha, ilk bir şalkırı yapalım biz. İşte şalkır kutusu. Gel bir gel. Gelir mi zaten arkadaşlar? Ya öf ya, buraya gitti ya. Biz öyle çıkmasını biliriz ama.
Öyle bir çıkalım arkadaşlar. Bu arada az önce dediğim gibi çok değişik davranırsam veya hoşunuza gitmezse yorumlarda belirtin. Ben yorumlara bak- bakacağım. Ve her videomda bakacağım. Ya bu sefer de oraya gitti ya. Tamam. Düştü mü? Bir de düşmedi ya. İki saattir bununla uğraşıyorum bir de. Biraz da parkur lazım. Çok az parkur lazım arkadaşlar. Bir en üstte var diye biliyorum. Galiba doğru biliyorum. Evet. Bir de bir tane böyle ha, şuralarda bayağı bir var diye biliyorum. Bizim o ana mekan gözüktü arkadaşlar. Nedense hepsi de ana mekana bakıyor. Bana bakıyorlarmış. Ya neden çıkmıyor? Bir dakika. Yoksa barışçıl modda çıkmıyor. Dörtte, üçte çıkması lazım. İnşallah orada sandıklar gördüm. İnşallah sandıklarda iyi şeyler vardır. Yoksa Minecraft'ı şikayet edeceğim. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Biliyorum kazmayla vuruyorum ama daha hızlı vuruyorum. Evet, zaten. Oo arkadaşlar. Direkt. Direkt. Bir dakika bunlardan ha tamam. Bağlanma laneti var sandım. Tamam böyle. Burayı ipeksi dokunuşla kazabiliyoruz ama ya. Bir de elmas balta yapıyoruz kendimize. Oo yes geldi. Verimlilik dört. Oha. Bunu denememiz lazım arkadaşlar. Buradan atlarsam ben ölür müyüm? Bir dakika ya. Ah, iki dakika açacağım arkadaşlar. Başka hiç, hiçbir şey almayacağım. Sadece keep inventory true yapacağım. Çünkü eşyalarımın gitmesini istemiyorum. Ya şu mouse nerede? Tamam. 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 Şimdi keep dakika ya, slash game rule. Bu arada bu komutla e, ölünce eşyalarınız gitmiyor. Game rule. Keep.
Şöyle. Şöyle. Yürü ne ya? Tamam. Artık ölünce eşyalarımız gitmiyor. Ya buradan gidebilirdik. Ve orada su var. Atlayabilir miyiz acaba? Yok ya, atlayamayız. Yine de bir deneyeceğim ya. Atladım. Oh, atladık arkadaşlar. Allah'tan atladık. Atlayamazsın. Atlayamasaydım olay çıkaracaktım. Kesinlikle doğru söylüyorum. <laughs> Şimdi. Aa, tek şu odun kaynaklarımız bunlardı arkadaşlar. Çok doğru kullanmamız lazım bunları. Dört tane çubuk. Şöyle alalım. Şöyle. Heh. Bir tane de kılıç yaptık mı hiçbir şey şu an bizi öldüremez. Ha bir dakika. Aa, çok kısıtlı odunumuz var ama ya. Neyse. O zaman böyle. Tamam. Bir de biz karnımızı nasıl doyuracağız arkadaşlar? Bunu unuttuk. Bu arada odun ihtiyacım olunca Creative'den alacağım. Hiç kusura bakmayın. Çünkü odun yok. Yani odun yok. O yüzden hiç kusura bakmayın valla. Creative'den alacağım veya acıkınca. Aslında barışçılda oynuyoruz. Nasıl acıkabilirim ki? Biz bunu deneyecektik ya. Hı. Oo, Terminator. Creative'den hızlı kazıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Böyle baya baya iyi toprak kazarız biz. Tamam. Böyle alalım. Tamam, böyle aldık mı arkadaşlar? Toprakları falan sonra. Ee, sonra e, şöyle alalım. Aa, doğru, taş zırhını yaptık. Tamam. Böyle.
Ee, şimdi burayı kazmasaydık biraz daha şey olacaktı. Biraz daha hızlı yapalım. Şöyle. Çok hızlı ya. Tamam. Bence bu kadarı en dadasını çıkmamıza yeter ya. Az kaldığı gibi. Biraz az gelecek gibi ama <laughs> cidden çok güzel şaka yapıyorum. Evet. Çok güzel şaka yapıyorum. Ee, şöyle. Bunları atıyorum arkadaşlar hepsini. Şöyle alıyorum. dört stack artı yirmi dokuz toprak. Ee, önemli eşyalarımızı alalım yine. Kesinlikle çok önemli. <laughs> Bu kesinlikle çok önemli. Ee, neredeydi o? Aa, yanlış yere gidiyoruz. Biraz harcayalım arkadaşlar zaten çok. Buradaymış. İki saattir şuraya bakıyorum ve end e, gemisi sanıyorum ya. Gemi sanıyorum. End gemisi ne ya? Normal gemi. Yani inşallah öyledir. Ee, biraz çok az toprağımız var ya arkadaşlar. Biraz daha tasarruflu olması için yukarıdan koymaya başladım. Evet. Kesinlikle çok az toprağımız var. Bir de yetmiyormuş böyle. Değil mi? Çok gülerim ama. Ha, yetti yetti. God Bridge olmaz ki ya. Java'dayız. Nasıl God Bridge yapalım? Bir... Ya arkadaşlar, Bedrock oyuncusuysanız God Bridge yapmayı bir deneyin. Aşırı kolay. Bedrock'ta yani. Çıktı mı çıkmadı. Tabii ki de çıkmayacak. Ee, şöyle kırabiliyorduk değil mi? Aa doğru. Elmas kazmamız yok ki. Alalım. Aha. Direkt öldürelim. Zaten barışçıl moddayız. Alalım. Yes. Oo, hiç bakmadan alıyorum.
Tamam. Evet, kırılmazlık üç. Ama şimdi arkadaşlar bunu al alıyorum. Yine belki geceleri iskeletler doğuyordur. Hiç öyle bilmiyorum ama biraz takıldım az önce. Hiç öyle değil bence. Neden biliyor musunuz? Çünkü en dadı en dadıları diyorum Allah'ım ya. İşte en en çoraklarındayız. Şöyle biraz envanter yapacağım. Tamam. Of, çok akşam olmuş. Bittik, bittik. Bir çıkalım. Arkadaşlar aslında buradaki şeyin nedeni ne biliyor musunuz? Eskiden burada fener vardı. E, veya işte burada. Yanlış hatırlıyorum şu an. Burada fener vardı. Ve bu delik ve cam koyuldu. Aa, doğru. Ejderha kafasını alalım. Aa, doğru. Takalım. Oy. Şöyle indik. Aa, bizim şimdi fişek yapmamız lazım. Ama fişek yapacak barutu nereden bulacağız? Yani Creeper'lara saygım arttı arkadaşlar. Creeper'ları artık seviyorum. Ben kalp Creeper. Aa, orada bir tane daha var. Gidiyoruz yani oraya da. Sizi bekletiyorum çünkü muhabbet etmek için. Buraları kesmeyeceğim tabii ki de. Çünkü edit çok zor. Aslında kolay ya. Şu hareketli editleri yapamasam da yine de az da olsa kolay. İşte iyi. Editler normal bir insan. Aa, yok mu cidden? Aa, varmış. Ama farklı bir şey. Tamam. Aa, burada sandık vardır her türlü ya. Bunlardan da alalım. Bir, bir tane shulker kutusu yapsak yeter. Yani. Çıktı mı? Yes, çıktı. Şu sandıkları neden mi iki saattir yanımda taşıyorum? Bunun için. Tamam. Şimdi koyalım bütün gereksiz eşyalarımızı. Bunu da koyalım.
Cidden çok fazla gereksiz eşya varmış. Bunu al şimdi. Setleri falan fistanları alacağım. İyileş, al, iyileştirme iksiri. Şu bir de çalışma masası. Bir tane daha iyileştirme iksiri. Tamam. Şöyle. Aa, arkadaşlar inşallah gitmedi. Ha, tamam. Bir, üç tane elmas çıksın. Ben aşırı sevinirim. Çünkü elmas kazmam yok. Niye yapamadım ya parkuru? Allah Allah. Ha. Ben diğer şeyde şu yukarıdaki adamı unuttum ya. Aslında unutmadım da işte öldürmeyi unuttum. Kesmeyi diyelim. Evet. Çıktı mı çıkmaz tabii ki. Evet, evet, evet. Çıktı mı çıkmaz tabii ki. Arkadaşlar yani çık, çıkacak da ne yapacak? Bir şey. Ya düşme ya. En adı en şehirlerindeki en nefret ettiğim olay arkadaşlar. Düşmek. Hem de şu boşluklara. Ay yes çıktı. Bir tane daha çıkartayım ben senden. Ya barışçı. Aa çıktı. Cidden çıktı ha. Ya oğlum. Ya. Aa, elimizle kırabiliyor muyduk? İnşallah kırabiliyoruzdur. Evet. Böyle. İnşallah elmas çıkar şuradaki bir yerde sandık var da oradaki sandıklardan. Aa, cidden parkur noobuyum arkadaşlar. Burada yer varmış hatta, ben neden parkur yapmaya çalıştım ki? <laughs> Ne şu, ya ben yine parkur yapmaya çalıştım. Oradan geçebiliyorum. Ee, sana canımı borçluyum tahta kazma. Kıralım. Aa, bu ikisinden de çıkıyormuş. Çıktı. Bundan da çıkıyormuş. <gasps> Ne? Böyle bir şans mı vardı? Bir dakika bir dakika. Nasıl?
Bu benim... Ha doğru. İki tane boş şalkırım var şu an. <laughs> Böyle yapabiliyor muyduk acaba? Ya ama bana elmas lazımdı ya. Şu diğer şeylerden değil ki. Bir kıralım. sekiz obsidiyenimizi alalım. İnşallah tahta kazmayla gelir. Aa, sıfırdan başladı. Yanlışlıkla çevirdim ya. Şöyle. Şöyle. Oh yes, sekiz obsidiyen geliyormuş. İki tane daha obsidiyen gelseydi keşke ya. Yani Nether portalı yapıp Nether'a gidebilirdik aslında. İki tane daha obsidiyen gelseydi. Şöyle. Şuranın aynısı değil mi bura? İnşallah öyledir. Çıktı mı? Çıkmaz tabii ki. Az önce kaç kere çıkarttım. Çıkmaz tabii ki diyorum ya. Aynı yermiş. Bu çıktı. Yine diğer ikisinden de çıkıyor öyle. Abi ya. Bir daha şu şeylerden. Aha kaldık burada. Ay kalmadık. Tamam. Allah'tan kolay kırılıyor. Ya bir dakika ya. Altın kazma yapsak. Doğru. Neden elması bekliyorum ki ben? Aa küçük. Şu şarkı. Ya öf ya. Cidden bir tane mi çubuk var? Öyle. Ne yapacağım? Tamam. Bir dakika ya. Biz demir kazma yapabiliriz. Benim neden aklıma gelmedi ki? Arkadaşlar artık e, Microsoft da delirmeye başladı. Bunun saldırı şeyini koymuşlar. Tamam. Şalkıra gereksiz eşyaları koyalım.
Bunlar yedekte. Aa, sandığı nereye koyduk biz? Tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Çok fazla şalter olacak ama. Arkadaşlar bu arada e, çok sessizsem söyleyin, biraz daha konuşayım, yorumlara yazın. Zaten ilk şeyim çekiniyorum biraz daha zaten. Aslında çekinmemem lazım da. İnşallah demir mimir vardır ya mağaralarda. Yoksa yok mu cidden? Ya ciddi misin ya? Ya ciddi misin ya? Bir dakika bakmam lazım arkadaşlar. Aa, yok cidden yok. Biraz hızlanıp çıkalım dışarı. Buradan geldik değil mi? Şurada bir yerdeydi ha. Biraz çok az bir hile kullanıyor olabilirim şu an arkadaşlar. Aa. Aa, ben yerel tersaneyi yapmadım. Bundan da çıkıyormuş böyle. Aa doğru, elmas. Aa çıktı. Elmas. Uuu, servet iki. Ama servet hiçbir işe yaramıyor tabii ki şu an. Böyle. Şunu da alalım arkadaşlar. Nedense şu ejderha kafalarına çok merak salıyorum ben. Bu aralar. Ölüyorum tabii ki de, ölmeyeceğim. Evet. Arkadaşlar kaç dakika oldu şu ana kadar? Bu arada mouse'umu bilerek büyük yaptım. Yani biraz böyle takılayım diye. Ee, kaç dakika oldu? Nereden görüyorduk ya biz bunu? Allah! Nereden görüyorduk onu unuttum ya. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Öyle sallayalım. Bugün bayağı iyi geliştik. Size skinimi göstermedim. İlk bir skinimi göstereyim de öyle gideyim. Şöyle F. Tamam. Aa doğru.
Böyle taşımamız lazım yani. Arkadaşlar şöyle de bir skinim var. Microsoft tüplü e, bilgisayar monitörü ve e, şey, kravat takmış böyle. Çok durgun yüzü. Aslında ben çok gülen biriyim de. Böyle omuzlarında MineCraft logosu var. Yani skinimi de göstermek istedim. Bu arada kendi yapımım, hiçbir yerden almadım. Ya bugünlük bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bye bye.